456. sayfasında Abdülkadir Geylani'den naklen şöyle bir söz bize aktarılıyor. Müridim iyi olmadığı zaman ben iyiyimdir. Rabbimin izzeti hakkı için ben şarkta bulunduğum halde elim devamlı olarak garptaki müridimin başı üstündedir. Yani kendisi doğuda da olsa batıdaki müridini kontrol altında tutabiliyormuş. Eğer onun bir ayıbını sezersem doğudan elimi uzatır ve onu örterim. Rabbimin izzeti için kıyamet gününde benim bütün müritlerim geçinceye kadar cehennemin kapısında duracağım. Zira Allahu Teala müritlerimden hiçbirini ateşe koymayacağına dair bana söz verdi. Yani Allahu Teala Abdülkadir Geylani'nin müritlerinden hiç kimseyi ateşe sokmayacağına dair Abdülkadir Geylani'ye söz vermiş. Her kim bana intisap eder, onu kabul eder ve ona yönelirim. Kabirde hiçbir müridimi korkutmamaları için münker ve nekir meleklerini tutarım. Aziz kardeşlerim, burada anlatılanlar Allah'ın dinine atılmış alçakça iftiralardır. Bir kere Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem kızı Fatıma'ya, ey Fatıma senin için hiçbir şey yapamam diyorsa, Allah'ın elçisi aleyhissalatü vesselam ben Allah'ın elçisiyim, vallahi yarın nasıl karşılanacağımı bilmiyorum diyorsa, bu insanların böyle iddialarda bulunmalarına itibar etmeyin. Fatır suresinde Allahu Teala buyuruyor ki hiçbir günahkar bir diğerinin günahını yüklenmez. Lokman suresinde Allahu Teala buyuruyor ki baba evladı için hiçbir şey yapamaz. Kıyamet gününden bahsediyor Allahu Teala ve şöyle diyor Abese suresinde: o gün baba oğlundan, işte anne kızından falan falandan kaçacaktır. Herkesin birbirinden kaçıştığı, herkesin kendi nefsini düşünmüş olduğu bir günde Abdülkadir Geylani ben cennetin kapısında duracağım, cehennemin kapısında duracağım, İşte benim müritlerim kurtulacaklar, Allah bana böyle söz verdi demesi, eğer bu sözler ona aitse gerçekten aşağılık iftiralardır. Bunların hiçbir tanesine inanmayın. Bunların hepsi küfür ve ilhat doludur. Değerli kardeşlerim, kitabın 459. sayfasında şöyle bir ifade yer alır. Mürşide teslimiyetin 5 şartı. Bu şartları sayalım bakalım hangileriymiş. 1. Şeyh kabul ettiğin, müridi olduğun mürşide tertemiz bir itikatla bağlanmaktır. 2. Onun huzurunda bütün mülklerinden vazgeçmektir. 3. Sıdk ve gerçekliktir. 4. Kendini şeyhine satılmış bir köle gibi kabul ederek teslim olmaktır. 5. Onun elini tutup tövbe etmektir. Arkadaşlar bu şartların hiçbir tanesi Kur'an-ı Kerim'de yer almadığı gibi Allahü Teala'nın dininde de birilerine satılmış bir köle gibi teslim olmak diye bir şey de yoktur. Allahü Teala zaten bütün elçilerini, bütün kitaplarını insanları köle edinen tağutlara, iblislere, şeytanlara karşı onlarla mücadele etmesi için göndermiştir. Kölelikle mücadele eden İslam dinini getirip getirip de köleliğin kaynağı haline getiren bu zihniyet bizdeyken bizim iflah olmamız mümkün değildir. Bakınız şu maddelere dikkat edin. İkinci maddede şöyle diyor. Onun huzurundan bütün mülklerinden vazgeçmektir. Dördüncü maddede de şöyle diyor. Kendini şeyhine satılmış bir köle gibi kabul ederek teslim olmaktır. Yani mürit kendisi herhangi bir mal elde edemediği gibi tersine kendisini satılmış bir mal gibi kabul etmek zorundadır. Yani insanların mal sahibi değil, malın ta kendisi yerine koyarak kendine köle edinen bu tağutlarla bizim çekeceğimiz var. Bulduğunuz bu eserde Tezkiretül Evliya isimli kitaptır. Yine Semerkant Yayınları tarafından Süleyman Uludağ tercümesiyle yayınlanmış. Şimdi bu kitabın içerisinde de bir kısım velilerin, nasıl veliyse bu kadar hurafe ve yalan şirkle nasıl veli oluyorlarsa onların sözleri yer alıyor.
Yani öyle şeylere rastlıyorsunuz, öyle ibarelere rastlıyorsunuz ki yani şeytanın bile aklına gelmez. Şeytana para verseniz ancak böyle bir kitap yazabilirdi. Bakın bu kitabın 219. sayfasında Zünnun'dan naklen şöyle bir söz bize aktarılıyor. Üstadına Allah'tan daha fazla teslimiyet göstermeyen asla mürid olamaz. Değerli kardeşlerim, Allah'tan sonra üstadına tabi olan demiyor. Üstadına Allah gibi tabi olan da demiyor. Üstadına Allah'tan fazla teslimiyet göstermezsen mürid olamazsın diyor. Yani bize göre bu tanım müridin değil müşriğin tanımıdır. Hatta Mekke müşriklerinin kafasında bile böyle bir şirk çeşidi yoktur. Onlar bile putlara Allah'tan fazla iman ediyoruz demiyorlardı. Tam tersine bizi Allah'a yaklaştırıyorlar diyorlardı. Şimdi tasavvuf ve tarikatlar içerisindeki bu şirkler, bu küfürler, bu hurafeler öylesine yaygın ki bir de yani bizi şöyle suçluyorlar. Siz bizim kitaplarımızı okumuyorsunuz, bizi anlamıyorsunuz. Hayır, tam tersi. Siz kendi bastığınız, kendi yayınladığınız kitapları okumadığınız için bizi anlamıyorsunuz. Ümmeti Muhammed'i bu kadar hurafe, şirk, küfür bataklığına sokacaksınız. Bir de utanmadan bizden susmamızı mı bekliyorsunuz? Ne demek Allah aşkına kalkacaksın diyeceksin ki Allah'tan fazla şeyhine itaat et. Ya sana hocanı şeyh mi verdi? Böyle bir saçmalık olur mu? Ne demek ben cehennemin kapısında duracağım, müritlerimi içeriye sokmayacağım? Yahu din gününün sahibi sen misin? Cennetin cehennemin sahibi sen misin? Allah'ın elçisinin kimseye veremediği garantiyi sen nasıl oluyor da başkalarına verebiliyorsun? Bunları düşünmeyecek miyiz? Sorgulamayacak mıyız? Ama aziz dostlarım, bütün buraya kadar anlattıklarımı unutturacak daha korkunç bir hikaye var. Tarikatlarda şeyhin müridi denemesi diye bir hadise vardır. Yani mürit şeyhine ne kadar sadık? Fakat bu deneme esnasında karşımıza öyle şeyler çıkıyor ki insanın aklı hayali duruyor. İşte onlardan bir tanesini Menzil Şeyh'inin bizzat sohbetlerinden derlenmiş bu kitapta görebiliyoruz. Yine Seytaç yayın evine ait, yani Seyyid Taceddin. Bunun kısaltılmış o demek. Açılımı o demek. Şimdi arkadaşlar bu kitap Seyyid Abdülhakim el-Hüseyni Gavs-ı Bilvanisi'nin, onların öve öve bitiremediği bu Gavs Hazretlerinin, bu mübarek zatın sohbetlerinden derlenmiş bir kitap. Bu kitabın 118. sayfasında şöyle bir ifade var. Bir gün Şeyhi İbrahim Ethem'i çağırır. Benim canım şarap istiyor. Falan çarşıda falan dükkanda vardır. Git bana al getir der. İbrahim Ethem hiç kalbini bozmadan, itikadını zedelemeden hemen kalkıp söylenen dükkana gider. Şarabı alır getirir, şeyhine arz eder. Artık canım istemiyor diyerek reddeder. Dikkat ederseniz şeyh şarabı reddediyor ama haram olduğundan değil, canı istemediğinden. Şimdi şöyle devam ediyor. İbrahim Ethem için imtihan devresi başlamıştır artık. Şeyhi onu tecrübelerden geçirmektedir. Aradan bir müddet geçer. Şeyhi onu çağırarak canım güzel bir kadın istiyor der. Bakınız nereye sıçradı. İbrahim Ethem peki kurban diyerek huzurdan çıkar. Düşünmeye başlar. Şeyhimin emrini acaba nasıl yerine getireceğim diye. Yani adamın istediği haram mı değil mi bunu düşünmüyor. Acaba ben nasıl kadın bulabilirim diye bunun derdine düşmüş. Ki söylüyor zaten devamında.
Eskiden olsaydı padişahlık zamanımda etrafımda pek çok güzel kadın vardı. Fakat şimdi ne yapacağım? Şeyhimin arzusunu nasıl yerine getireceğim diye düşüne düşüne eve gider. Adamın aklına hiç bu doğru bir şey mi diye gelmiyor. Haram mıdır değil midir hiç böyle bir şey düşünmüyor. Onun derdi kadın bulmak. Nasıl bulabilirim? Onun derdine düşmüş. Eve girer. Lütfen dikkatle dinleyin. Hanımına kalk, en iyi elbiseleri giyin, zinetini tak, beraberce şeyhimin yanına gideceğiz der. Hanımı hazırlanır, beraberce çıkarlar. Şeyhinin huzuruna vararak efendim emriniz üzerine getirdim der. Şeyhi ne getirdin diye sorunca siz benden genç ve güzel bir kadın istememiş miydiniz? Kendi hanımımdan daha güzelini bulmama imkan olmadığından onu getirdim diye durumu arz eder. Yani şeyh ondan kadın istedi diye bu haram mıdır değil midir? Ya sen ne yapıyorsun, ben ne yapıyorum diye düşünmeden kendi karısını süsleyip püsleyip şeyhine arz eden bir mürit var ortada. Yani bu kadını isteyen şeyhe mi kızarsınız? Sesini çıkarmayan kadına mı kızarsınız? Kendi karısını götürüp şeyhe teslim eden adama mı kızarsınız? Allah akıl fikir versin. Sonra şöyle devam ediyor. Şeyh İbrahim Ethem hanımı hemen geri gönderiyor. Yapmış olduğu bu tecrübeyi kafi görür. İtikadını, teslimiyetini tam olarak ölçen şeyh hemen İbrahim Ethem'e halifelik verir. İbrahim Ethem zamanın en büyük evliyası olur. Neden evliya olmuş? Kendi karısını teslim ettiği için. Arkadaşlar sizin aklınız, vicdanınız, fikriniz, İslami bilginiz böyle bir saçmalığı size normal gösterebiliyor mu? Sizin aklınız alıyor mu böyle bir şey? Ne demek ben kadın isterim, ben şarap isterim? Böyle bir saçmalık olabilir mi ya?